Bir hadiste her namazını kılınız. Her namazı kılınız. Her namazı kılınız. Hadisi peygamberi. Hele ikindi namazını sıkı muhafaza ediniz diyor Cenab-ı Şey, Hazreti Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmasında büyük incelik vardır aziz cemaat. Asr-ı saadetteki ahlak-ı haseneyi muhafaza ediniz demektir bu. Ben dünyadayken nasıl ahlaklıysam onu muhafaza ediniz demektir. Emir gizlidir burada. İkindi başlangıçla sonun ortasıdır. İnsan hayatıdır. Onun için ikindi namazını devam ettiren insan ahlak-ı hasenesini habersiz olmadan bu emri gizliyi, emri hafiyle ortaya çıkar. Eskiden hani işitmişsinizdir. Bu duayı ikindi namazının sünnetini hiç ömründe kaçırmayan insan şey eder. Yok oğlum, ara sıra kaçırmak lazım. Niçin lazım? Sünneti gayri müekkede. Niye gayri müekkede? Vakit mi yok? Oğlum, başlangıç, son. Değil mi? Doğuş, ölüş. İkindi namazı arasında değil mi? Hani ahlak-ı hasene-i saadet zamanında arar. Sıkı yapışınız demesindeki sebep. Cenab-ı Peygamber arasına bunu bırakmıştır. Yani bu şu demektir. Ey Müslümanlar! Ne kadar edepsizlik yaparsan yap. Adam bile öldür, sen yalnız boynunun kırmasını bil, tövbe-i istiğfara git, Allah affeder, ben de arkandanım demektir. Resulullah'ın. Anladın mı? İncelikleri bunlar. Daha ince söyler, daha bunun çok iyice ince. Bir şey inceldikçe kuvvetlenir. Fıkıhta bir kanun vardır. El emri izâ dâke ettesi'a vettesi'a dâk. Bir el emru bir şey ki izâ dâke ettesi'a sıkışıkken genişlemiştir. Genişlemiştir. İzâ dâke ettesi'a vettesi'a dâk. Bir şey ne kadar genişlerse o kadar sıkışır. Bir şey ne kadar sıkışırsa o kadar genişler. Atom bombası bir çekirdeğe girdi mi dünyaları şeydir. Bulut dağıldı mı sel ortadan kalkar.
Asr-ı saadetteki peygamberin ahlakıyla ahlaklanınız demektir. Öğle namazı sırf zahiri, yatsı namazı sırf batıni olup edaya dahi vakti geniş olduğundan farzdan sonra ikişer rekat da sünnet kılınır. Vakit geniş olduğundan iki rekat da sünnet. Acele etmesin millet. Zevk aldı namazdan. Hemen bırakıp ki iki daha devam ettireyim ya, bu çok hoşuma gitti. Hani verdim bir şurup yandım. İyi mi? Bir daha ver be, çok yandım. Onun gibi. Öğle namazının farzından sonra zevk aldım camiden. Namaz. Ulan ben bir daha içeceğim be. İkram, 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 ikram. Efendim yalnız kaza, farz kaza edilir. İçinizde meraklı varsa Fetva-il Hindiye vardır, iki ciltlik büyük kitap. Onun salat kısmında, sünnetinde, farzında, vacibinde, hepsinin de kazası olur. Ama kime olur? O iş karışır. Onu karıştırır. Her gün ben sen tıraş olmayız. Ama Reis-i Cumhur'un yaveri her gün tıraş olur. Baş, hele başvekilinden hariciye vekilinin yaverleri günde üç defa tıraş olur. Yüzü, yüzü çeteliye döner. Bu işler karışık. Sünnet namazları Allah'a kurbiyet içindir. Yanaşmak içindir. Bazı urefa, yani arifler, akşam namazından evvel, bazı urefa akşam namazından evvel sünnet namaz kılarlar. Yani ikindi ile akşam arası. Farzın kazası vardır, sünnetin kazası yoktur. Bu ne demektir? Deminki ne dedik ikindinin şeyine? Cenab-ı Peygamber'in ahlakı hasenesi. Efendim ben bugün edepsizlik yapacağım da bir ay sonra ahlaklı olacağım. Olmaz bu oğlum. Sünnet namazlara talip tek olduğundan hem zamm-ı sure hem de hafi okunur. Vakit, vakti mahsus ile edası yok.
Farz namazlara tabidir. Sünnet namaz. Onun için zamm-ı sure okursun. Yani farz namazına tabidir. Sen şimdi sabahla öğle arasında dese yahut ikindiyle öğle arasında girsen camiye, ben efendim on beş sene evvel bir ikindi yahut öğle namazım vardır, onun farzını kılmaya niyet eyledim. Allahu Ekber der, kılarsın değil mi? Ama sünnet kılamazsın. Niçin? Farzı kılınmadıktan sonra sünnet olmaz. Sünnet yahut farz olmadı, yapılmadan evvel kılınması lazım. O halde öğle namazının sünneti öğle vakti olduğu zaman kılınır. Değil mi? Yani öğle vaktine tabidir. Onun dantelleridir. Dantelleridir. Onun için namaz deyip de geçmemek lazım. Bu dediğimiz tarzda namazı hakiki mertebesine aziz cemaat getirdiğin zaman insan Allahu Ekber dediği zaman kendinden geçer. Kendinden geçer. Ve her müminin ömründe bir iki defa böyle kıldığı namaz vardır. Vardır. Habersiz olur. Vardır. <clears throat> Hazreti Ali <clears throat> Tebük gazvesinde yaralanıyor, ok giriyor şu adudun üstünde buraya. Adut derler Araplar. Adut. Böyle giriyor, saplanıyor kemiğe kadar. Çok ızdırap yapıyor. Übeyd ibn Cerrah, o zamanın cerrahı operatörü. Bir zat-ı muhterem var sahabede. Geliyor hemen yanına, hatta Resulullah'ın seyyidi, operatörü. Hazreti Ali ama emmi diyor, çok fena diyor. Yatırıyorlar bir yere. Tutup çekecek şeyi kancalı ucu. Aman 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 aman. Bakacak olacak gibi değil. Ali diyor ki dur diyor ama diyor beni diyor. Namaz masasına yatırın diyor. Orada ameliyat yapın diyor beni. Elini kaldırıyor mübarek. Allahu Ekber diyor, elini şey etti mi ondan sonra ameliyat yapılıyor. Ne duyuyor ne bir şey. Bizde böyle bir şey olsa namazda ya bazen piri ısınıyor da çifte atıyoruz ya.
Ama çifte atmayanımız da var azizim. Kimisi çifte atar, kimisi kendinden geçer, bu iş böyle olur gider. Zaten bir saatin kırk beş dakikası bitti. Onun için zaman az aziz cemaat, başınızı secdeden kaldırın. Vakit namazını kıl, vakit namazını. Sabah öğle akşam yatsı bir de gece namazı. Abdestli gel, ondan sonra korkma. Resulullah'ın cebinde. O hani anlattım size. Zarfından bizi bekliyor. Biz onun huzuruna gittiğimiz zaman alnımız açık olsun. Tertemiz olsun. Secde-i Rahman'a başını koyan insanın daima alnı açıktır. Pislik de olsa içinde, dolandırıcılık da olsa bu secde onu bir gün ahirete intikaline kadar muhakkak nur huzmesi haline getirecek.